Friedrich Nietzsche'nin İyinin ve Kötünün Ötesinde adlı eseri öyle sıradan bir felsefe kitabı değil. Adeta Batı düşüncesinin temellerine yerleştirilmiş bir dinamit. Bu incelemede Nietzsche'nin o alışılagelmiş ahlak anlayışını ve hakikat arayışını nasıl temelden sarstığını, yerine ne koyduğunu adım adım göreceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım.
Nietzsche daha kitabın en başında bu kışkırtıcı cümleyle karşılıyor bizi. Bu laf olsun diye söylenmiş bir söz değil. Aslında tüm eleştirisinin bir özeti. Hakikati fethedilmesi gereken ama şimdiye kadar hep yanlış, hatta beceriksizce yaklaşılmış bir kadın olarak resmediyor.
İşte bu soruyla Nietzsche kendinden önceki bütün felsefe tarihini bir nevi sanık sandalyesine oturtuyor. Ona göre filozoflar hakikate hep dogmatik bir şekilde yaklaştılar. Yani sorgulamadan hazır inançlarla. Gerçek bir arayıştan çok aslında kendi ön yargılarını hakikat diye bize sundular.
Ve bu da bizi kitabın ilk bölümüne getiriyor. Nietzsche burada o yüce hakikat arayışının perde arkasına bakıyor ve filozofların gizli güdülerini, o bilinç dışı ön yargılarını bir bir ortaya döküyor.
Evet, bu klasik hikayedir değil mi? Filozof sanki kendi tutkularından, arzularından tamamen arınmış, tek derdi nesnel bilgiye ulaşmak olan tarafsız bir hakikat savaşçısıdır. En azından bize anlatılan hep buydu.
İşte Nietzsche'nin dinamiti patlattığı yer tam da burası. Bu asil görüntünün altında acaba bambaşka bir şey mi var diye şüpheleniyor. Ya bu hakikat istemi dediğimiz şey kocaman bir maskeden ibaretse?
Bu alıntı Nietzsche'nin aslında ne demek istediğini harika özetliyor. Yani diyor ki, felsefe hiç de öyle nesnel falan değildir. Tam tersine son derece kişiseldir. Her bir felsefe sistemi aslında o filozofu yazan kişinin içgüdülerinin, ahlaki hedeflerinin ve hatta gizli itiraflarının bir yansımasıdır. Kısacası filozoflar hakikati bulmuyor, kendi hakikatlerini yaratıyorlar.
Peki o zaman filozofları, hatta tüm canlıları harekete geçiren asıl güç ne? Nietzsche buna güç istemi diyor. Bu sadece aman hayatta kalayım demek değil. Çok daha fazlası. Aktif olarak kendini aşmak, sürekli büyümek ve gücünü dışa vurmak için duyulan o bitmek bilmeyen temel arzu.
Şu tabloya bir bakalım. Aradaki o devasa farkı çok net gösteriyor. Sol tarafta ne var? Geleneksel görüş, kendini koruma içgüdüsü. Pasif, sadece hayatta kalmaya odaklı. Peki ya sağ taraf? İşte Nietzsche'nin getirdiği devrim tam da bu. Güç istemi. Hayatta kalmanın ötesine geçen, sürekli büyümeyi, engelleri aşmayı hedefleyen aktif, yaratıcı, hatta buyurgan bir dürtü.
Evet, şimdi Nietzsche'nin devriminin ikinci aşamasına geçiyoruz. Yani geleneksel ahlakın o sağlam görünen direklerini bir bir yıkmaya.
Şu listeye bir bakın. İyi ve kötü, hakikat ve hata, özverili ve bencil. Düşünsenize, binlerce yıldır bütün felsefe, bütün dinler dünyayı bu keskin ayrımlar üzerine, bu siyah beyaz karşıtlıklar üzerine inşa etti. Ahlak dediğimiz şeyin temeli buydu. İşte Nietzsche burada en radikal sorusunu patlatıyor. Ya bu birbirine tamamen zıt görünen şeyler aslında aynı kökten geliyorsa? Mesela çok iyi bir davranış olan fedakarlık belki de en rafine bencillik biçimidir. Yani başkalarının gözünde yücelme arzusu gibi. Nietzsche'ye göre bu karşıtlıklar aslında aynı madalyonun iki farklı yüzü. Nietzsche için hayatın kendisi büyümek ve güçlenmek için bazen yalanlara, yanılsamalara, yani hakikat olmayan şeylere ihtiyaç duyar. İşte bu gerçeği kabul etme cesaretini gösteren bir felsefe kendini zaten otomatik olarak o geleneksel iyi ve kötü ahlakının dışına atmış olur.
Bakın, burası çok önemli bir ayrım. Nietzsche burada kötü olun, ahlaksız olun demiyor. Tam tersine, hayatı daraltan, zayıflığı bir erdem gibi gösteren mevcut ahlak anlayışını eleştiriyor. Amacı değerlere daha dürüst, hayata daha çok hizmet eden yepyeni bir bakış açısı getirmek.
Peki, bütün eski sistemler sarsıldığına göre bu yeni dünyada kim yaşayabilir? İşte Nietzsche bize yeni bir filozof tipi sunuyor, özgür ruh.
Özgür ruh, kalabalıktan ve onların hazır reçete gibi sunduğu ahlaktan kaçan kişidir. O kendi patikasını kendi çizer. Bir maske takar. Çünkü derinliğinin sığ kalabalıklar tarafından yağmalanmasını istemez. Herkesin onu anlamasını beklemez. Hatta bazen yanlış anlaşılmayı özellikle ister. O bir kaşif, bir deneycidir.
Ama Nietzsche çok net bir uyarıda bulunuyor. Bu yol herkes için değil. Bağımsız olmak muazzam bir güç ve cesaret ister. Bu yalnız tehlikeli bir yoldur ve sadece en güçlü ruhların yürüyebileceği bir ayrıcalıktır.
Peki tüm bu yıkımdan, tüm bu eleştirilerden sonra elimizde ne kalıyor? Nietzsche, geleceğe doğru bir meydan okumayla sonuca varıyor. Bu yeni filozofların görevi, insanlara rahatlatıcı cevaplar vermek değil, tam tersine tehlikeli sorular sormaktır. Onlar, insanlığı alışkanlıklarının dışına çıkmaya, yeni değerler yaratmaya ayartacak olan kişilerdir. Dogmaların değil, denemelerin filozoflarıdır onlar. Bu yeni felsefe pek demokratik sayılmaz. Nietzsche, herkes için ortak iyi diye bir şeyi tamamen reddeder. Ona göre bu yol, nadir bulunan seçkin ruhlar içindir. Herkesin anlayıp takip edebileceği bir yol değil bu. Ve işte Nietzsche'nin bize bıraktığı son soru da bu. Geleneksel ahlakın ve dogmaların o güvenli limanından ayrılıp, tıpkı bir sanatçı gibi kendi değerlerimizi yaratma cesaretini gösterebilecek miyiz? Meydan okuma, felsefi olduğu kadar aslında oldukça kişisel.